Hayallerini yaşamak isteyenler merhaba. Bugün sizlere en çok soru aldığımız estetik işlemlerin başında gelen lip lift yani dudak kaldırma işleminden bahsedeceğim. Lip lift işlemi nedir? Nasıl uygulanır? Kimler uygun adaydır? Ve sonuçları nasıl olur? Sizlerle bunu paylaşacağım. Lip lift işlemi kimler için uygulanır? Lip lift dudak kısaltma ameliyatıdır. Üst dudak yani bıyık bölgesi uzunluğu fazla olan kişiler bu ameliyat için uygun adaylardır. Normalde üst dudak uzunluğumuzun on üç ila on beş milim arasında olmasını isteriz. Ve on beş milimin üstünde ise lip lift uygulaması sizin için gerekebilir. Bir diğer önemli nokta da dudak dolgusu lip lift ilişkisi. Kimi hastalar dudak dolgusu yaptırıyorlar ve üst dudağının yeterince volümlenmediğinden şikayetçi oluyorlar. Burada bazen şu atlanabiliyor. Kişinin üst dudağı uzun olunca dudak mukozası biraz böyle içeri doğru katlanıyor. Ve dolguyu verdiğimiz zaman mukozaya istediğimiz dudak kalkmasını sağlayamayabiliyor. Bu hastalar aslında lip lift için uygun olan adaylardır. Yani hocam ben dolgu yaptırdım, üst dudağımda istediğim volüm etkisini alamadım. Üst dudağımı nasıl volümlendirebilirim? Cevap, lip lift ameliyatı üst dudağınızı volümlendirebilir. Peki lip lift ameliyatı nasıl uygulanıyor? Lip lift ameliyatı lokal anestezi altında klinik ortamında yapılabilen bir ameliyat. Öncesinde dudak yapınızı değerlendiriyoruz ve buna göre ameliyata uygun olup olmadığınızı birlikte tartışıyoruz. Şimdi bir hasta üstünden bu konuyu açalım. Hastamıza baktığımız zaman üst dudağı ince, alt dudağının yeterli bir volümü mevcut ve üst dudak mesafesi uzun. Bu hasta için lip lift ameliyatı planladık. Yan profilden ameliyat öncesi fotoğrafı değerlendirdiğimizde üst dudak mesafesinin uzunluğunu görüyoruz. Ve diğer bir önemli nokta da üst dudak mukozası, yani bu renkli kısmın pozisyonu. Bu hastada üst dudak uzunluğundan dolayı dudak mukozası içeriye doğru katlanıyor. Eğer ki böyle bir hastaya dudak dolgusu uygulanırsa yapılan dolgu bıyık bölgesinde birikebilir ve yeterli volümlü dudak görünümüne kavuşamaz. Biz bu ameliyatımız, biz bu hastamıza lip lift ameliyatını planladık. Öncesinde dudak boyunuzu ölçüyoruz. Ne demiştik? Lip lift ameliyatı on beş milimin üstündeyse dudak mesafeniz uygulanabilir. Hastamızın yirmi bir milim bir üst dudak uzunluğu mevcut. Bizim planlamamızda bu uzunluğu on üç milime indirmeyi düşünmüşüz.
Ameliyat lokal anestezi ile yaklaşık kırk beş dakika süren bir işlem. Ameliyat sonrasında ameliyatta, ameliyatta bu gördüğünüz hattaki fazla dokuyu çıkartıp dudağımızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Ve bu bölgede dudak burun bileşkesinde gizlenen dikişlerimiz oluyor. Bir hafta sonra bu dikişlerimizi alıyoruz. Hastamızın bir hafta sonraki görünümünde dikişlerini bu şekilde görüyorsunuz. Aynı zamanda neyi görüyoruz? Üst dudağındaki kısalmayı ve gene üst dudağındaki mukozanın artık daha şekilli olduğunu fark ediyoruz. Zaman içerisinde bu bölgedeki dikiş hatlarımız gizleniyor ve kayboluyor ve belirginliği ortadan kalkıyor. Bu da hastamızın iki ay sonraki görüntüsü. Dudağındaki M şeklinin ne kadar güzel ortaya çıktığını, üst dudağının ne kadar güzel bir şekilde kısalıp daha volümlü ve daha güzel bir dudağa kavuştuğunu görüyoruz. Dikişlerimize baktığımız zaman ise dikişlerimizin neredeyse hiç görünmediği ortada. Yan profilden gene üst dudağın kısalmış olduğunu görüyoruz. Bir diğer önemli nokta da öncesi fotoğrafında baktığımızda mukoza burada içeri doğru dönükken artık yukarıya doğru kalkmış. Ve dolgu işlemiyle daha güzel bir dudak bu hastada gene elde edilebilir. Ama hastamız dudağının bu güzel formuyla bile dudak dolgusuna ihtiyaç duymadı. Lip lift ameliyatı uygun hastalarda uygun bir şekilde yapıldığı zaman hemen hemen hiç iz bırakmayan ve dudağımızı neredeyse bir dudak dolgusu yapılmış gibi doğal ve aynı zamanda güzel gösteren bir ameliyattır. Bu videoda çok merak edilen lip lift ameliyatından bahsettik. Sizin için de lip lift uygun mu değil mi? Veya bu ameliyatı düşünüyor musunuz? Gelin buna birlikte karar verelim ve en iyi sonuçları birlikte almaya çalışalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.